Merhaba arkadaşlar, ben Selim. Bugün sizlerle birlikte yepyeni bir top açılım videosu çekeceğiz. Etkinlikler geldi. Like atmayı unutmayın videoya başlamadan. Şöyle videoya geçelim. Öncelikle şu gold ball açalım. Ücretsiz top. İngiltere'ye gidiyoruz. Arsenal'dan sekiz numara Ceballos. Bunu tanırım. İyi oyuncudur Ceballos. Tekrar dene hatası verdi. Yine. Yine verdi. Bu kez açıldı ve evet açıldı. Şuradan da bir gümüş top açalım. Siyah top çıkarsa iyi olur buradan. Mesela benim Neymar'ım yok. Bu ilk kart. Türkiye'ye gidiyoruz. Trabzonspor'dan kim geliyor? Kim geliyor? Ndiaye geliyor. Badou Ndiaye. Şu efsanelerden açalım. üç tane ücretsiz top var. Buradan bana Puyol lazım. Çıkarsa iyi olur yani. Xavi ve David Beckham olur. Anlaş diyelim şöyle. Efsane vermedi. Kotris diyor. Gümüş top geldi. İlk efsane ücretsizden. Tamam, sıkıntı yok. Bir kez daha şansımızı deneyelim. Yine vermedi. Yine gümüş top geldi. Niye böyle tekrar dene hatası verip duruyor ya? Şöyle gold ball açalım. Anlaş dedik. Haydi bir siyah top ver. Evet. Bayern Münih mi ne? Hayır. Shakhtar Donetsk'ten biri Stepanenko geldi. Ukraynalı Stepanenko. Silver ball açalım şimdi de. Bir siyah top ver be. İtalya Ronaldo mu? Şaka yaptım. <laughs> Ne Ronaldo'su ya? Inter'in yedek kalecisi geldi.
Şimdi de son bir efsane topumuzu kullanalım. Sonrasında haftanın oyuncularından açacağız. Efsane geliyor. Bari iyi bir efsane olsun. Bende yok bir efsane olsun. Evet, sarı değil top. Ama bu efsaneyi benim bir yerlerden gözümü sarıyor. Cruyff geldi ya. Üçüncü Cruyff'um oldu. Üçüncü Cruyff'u da aldık. Tamam. Cruyff iyidir. İyi olmasını da üç tane oldu bende. Şimdi arkadaşlar haftanın takımına, takımından açacağız. Burada doksan dokuza kadar yükselen Havertz var. Kai Havertz çıkartırsak iyi olur. Umtiti benim Barcelona kadroma lazım. Busquets de aynı şekilde Barcelona kadroma lazım. Mor Busquets ve mor Umtiti'm yok benim. Ama Havertz çıkarsa iyi olur ya. Çok iyi olur. Sol ayak vurdu Fransa. Umtiti galiba. İşte bu. Umtiti geldi. Samuel Umtiti. Zaten Fransa formalı. Benim takımım da Fransa. Umtiti alıyoruz ilk topta. Bir de bir yaptık. Geriye kaldı Busquets ve Havertz. Şu tekrar dene hatasını verme Konami. Şöyle basalım, anlaş dedik. MyClub yazısı geldi. Haydi be Busquets be. Ya. Bari Ruben Dias olsun. Andre Silva deme Konami. Ruben Dias galiba. Evet, Ruben Dias geliyor. Bu oyuncuyu kullanabilirim. Ben şöyle basalım şunlara. Umtiti'ye önce. doksan beş mi doksan altıya yükseliyor Umtiti. Ama yine de mor kartı yoktu bende. İyi oldu Umtiti. Çıkarttım. Samuel Umtiti. Geriye bir tane şansımız kaldı. Onu da sonra açacağım. Birazdan. Oyuncular fullleyeyim. doksan altı oldu. yirmi iki level'da. Şöyle üç bin beş yüzden iki tane verelim. Tamam, Umtiti'yi fullledik. Kendisi iyi bir stoperdir. Ama koronavirüs testi bunu pozitif çıkmış. Geçenlerde Samuel Umtiti'nin. Ve Ruben Dias doksan sekize kadar yükseliyor. Ben de sağ bek Pavard var doksan sekiz. Onun yerine koyarsam dört tane stoperim olmuş olacak. üç tane doksan sekiz, bir de doksan dokuz Delight. Ama ben Pavard'ı da kullanırım. Ruben Dias'ı da kullanırım. yirmi sekiz, yirmi dokuz level oldu. doksan yedi oldu Ruben Dias. Ama da doksan sekiz olacak. Şöyle, hayır hayır, yanlışlıkla yüz binlik antrenörü basacaktım. iki üç tane. Yeter ya bu Ruben Dias'a. doksan sekiz oldu Ruben Dias. Şöyle, hayır. Bunları basalım önce. otuz beş level. Hadi be, zorlama be, otuz altı ol. Ya bana harcattı boş yere. bin iki yüzlük antrenör gidiyor. D P antrenör. Tamam. Ruben Dias da fullledik. Ben size arkadaşlar şöyle göstereyim. üç tane Cruyff'ümü. Matişler var. İşte üç tane Cruyff. Evet. Şimdi de takım yönetimi diyelim ve Barcelona kadromuza Umtiti'yi ekleyelim. Setien var bende. Ama bildiğiniz gibi Barcelona'nın yeni teknik direktörü Ronald Koeman oldu. İyi bir teknik adam kendisi. Ben onu satın alırım. doksan altı Pique var. doksan altı Lenglet ve doksan altı Umtiti oldu. İyi oldu. Busquets'i de çıkartırsak iyi olur. Şöyle son topumuzu kullanalım. Havertz'in özelliklerine bakalım şöyle. Havertz be.
Çıkarsa iyi olur. Kai Havertz. Bu sezon muhteşem oynadı kendisi. Bayer Leverkusen'de. Özelliklerde yeterince çok iyi. Haydi bakalım Kai Havertz. Çık gel. Michael Appiah'sı geldi. Kai Havertz ne olur. Haydi. Ya. Thomas Meunier mi? Thomas Meunier geliyor. Tamam, çok da fazla üzülmeyelim. Çünkü üçte iki yaptık. Umtiti ve Ruben Dias. Busquets'te Ruben Dias'ta doksan sekiz, onun için üçte iki yaptık dedim. Yani kullanılabilir, kullanılabilir oyuncular ikisi de. Thomas Meunier'i de ben kullanırım. doksan beşe kadar yükseliyor Thomas Meunier. Arkadaşlar, videonun sonunda Mustafa abimize teşekkür videosu hazırladım size. Geçenlerde canlı yayın yapmıştı Mustafa abi. Oradan ben kesip aldım. Beni de dahil etti canlı yayına, sağ olsun. Şöyle takım gücü kadroya geçelim. Ruben Dias'ı alalım şöyle. Maliyete de iyi katkı sağlıyor Ruben Dias. Düşürüyor yani. dokuz yüz on yaptı. dokuz yüz on üç iken. Evet arkadaşlar, dilerseniz Mustafa abinin canlı yayını izleyelim.
I D'sini yazan bir kardeşim ee, Selim Kral YouTube beş bin yüz on altı takım gücü varmış. Kadrosuna baktık. Herhangi bir sırıtan oyuncu yok. Gayet güzel, şık bir kadro.
Evet arkadaşlar, bir videoyu da yavaş yavaş noktalandırıyoruz. Mustafa abi, buradan sana çok teşekkürlerimi iletiyorum. İnşallah videonun o kısmını izlemişsindir. Hoşçakalın arkadaşlar, kendinize iyi bakın. Bay bay.